Evet arkadaşlar, sizlerle hepsine bir videoya gelin gençler. Bu videomda size nasıl oyun oynarken müzik dinlenilir onu göstereceğim. İlk başta arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala bir abone bir like alırım. Şimdi arkadaşlar buraya Play Store'a giriyorsunuz. Arama motoruna Spotify yazıyorsunuz. Arkadaşlar bende yüklü olduğu için bana aç diyor ama sizin yüklemeniz lazım. Ondan sonra arkadaşlar geldikten sonra Spotify'ın üstüne tıklayın. Ondan sonra arkadaşlar buraya gelin. Google hesabım ile giriş yap deyin. Ondan sonra arkadaşlar Google hesabı ile devam et dedikten sonra arkadaşlar sizden sadece parolanızı istiyor arkadaşlar. Parolanızı girdikten sonra arkadaşlar artık Spotify'da istediğiniz dinleyin. Ondan sonra arkadaşlar buraya mesela arama motoruna yazın ne dinlemek istiyorsanız. Mesela ben Tarkan yazacağım. Tarkan. Yani Tarkan'ın burada şarkılarından artık seçin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadar da görüşmek üzere. Bay bay.